Savaşta son dakika. Paşinyan iyice saçmaladı. Türkleri Viyana kapısında bekleyin. Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında yaşanan gerilim bugün de devam ediyor. iki Eylül Pazar sabahı Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve bazı yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. Her iki ülkede savaşa hazırlık için seferberlik ilan ederken karşılıklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Franç yirmi dört televizyonuna verdiği demeçte Türkiye'ye karşı akıl almaz iddialarda bulundu. Türkiye'nin Suriye ve Irak'ta terörle mücadelesini ve Yunanistan ile Doğu Akdeniz'de yaşadığı gerilimini örnek veren Paşinyan, Ankara'nın yayılmacı bir politika izlediğini iddia ederek Ermenistan, Türkiye'nin kuzeye ve doğuya doğru genişlemesinin önündeki son engeldir dedi. Türkiye'yi sözde Ermeni soykırımı hedeflerini sürdürdüğü saçmalığıyla suçlayan ve işgalci gibi göstermeye çalışan Paşinyan, kendince Avrupa ülkelerine akıl verdi. Paşinyan, Türkiye'nin Türk İmparatorluğunu kurmak gibi bir hedefi var. Bu politika burada başarılı olursa şaşırmayın. Sadece Yunan adaları değil, Avrupa kıtasında da yayılmaya çalışırlarsa şaşırmayın. Eğer Türkiye bunları başarırsa onları Viyana'da bekleyin dedi. Evet, Paşinyan bunu anlamış. Bizim içimizdekiler acaba anlayabildi mi? Ermeni güçleri Ermenistan-Azerbaycan sınırında bulunan Tovuz bölgesinde on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde Azerbaycan askeri güçlerine yönelik saldırılar düzenlediler. Saldırılarda Azerbaycan askeri güçlerinden biri general olmak üzere sekiz kişi hayatını kaybetti. Bu saldırıya Azerbaycan güçleri de karşılık verdi ve bölgede bir süre karşılıklı çatışmalar oldu. Ermeni askeri güçlerinden de can kaybı oldu. Bunun üzerine Ermeni güçleri saldırılarını durdurdular ve ateşkes başlatıldı. Ancak sonrasında Ermeni güçleri yine zaman zaman ateşkesi ihlal ederek saldırılarda bulundular. Ermenistan'ın saldırılarına Türkiye tepki gösterdi ve Azerbaycan'a gerekli desteği vereceğini dile getirdi. Rusya da arabuluculuk teklifinde bulundu. Ancak Ermenistan'ın saldırgan tutumunda Rusya'nın ona verdiği desteğin de önemli rolü olduğunu tahmin ediliyor. Azerbaycan ile Ermenistan arasında Dağlık Karabağ meselesi var. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde burası Azerbaycan'a bağlı bir özerk bölgeydi. Ancak Azerbaycan'ın bağımsız olmasından sonra bölgenin Ermeni kesimi burada Ermenilerin çoğunlukta olduğunu ileri sürerek Ermenistan'a katılma talebiyle isyan çıkardılar.
Bu isyanda tabi Ermenistan resmi bir tavır ortaya koymamakla birlikte isyancılara destek verdi. Ermeniler sonra bölgede kendilerince bağımsız bir devlet ilan ettiler. Ancak bu bağımsız devleti henüz Ermenistan'da dahil olmak üzere dünyada hiçbir ülke tanımış değil. Fakat siyasi yönden büyük ölçüde Ermenistan'ın kontrolünde bulunuyor. Azerbaycan bunu bir işgal olarak nitelendiriyor ve Ermenistan'ın buradan elini çekmesini, buranın yine Azerbaycan'a bağlanmasını istiyor. Ermenistan, Azerbaycan'ı bu konudaki isteğinden vazgeçmeye zorlamak amacıyla sıkıştırmaya çalışıyor. Yapılan yorumlarda Temmuz'daki saldırıya hedef olan Tovuz bölgesinin Azerbaycan Türkiye ile bağlantılı yollarının ve hatlarının geçtiği stratejik bir bölge olduğuna dikkat çekildi. Ermenistan'ın saldırılarının aynı zamanda provokasyon amaçlı olduğu ve bu konuda da Rusya'nın desteğinden güç aldığı dile getirildi. Ancak Azerbaycan kuvvetlerinin karşılık vermesi dolayısıyla kendi askeri güçlerinin de önemli kayıplar vermesi üzerine ve gösterilen tepkiler nedeniyle saldırılarını durdurma ihtiyacı duydu. Fakat bu Ermenistan'dan Azerbaycan'a yönelik tehdidin son bulması anlamına gelmiyordu. Nitekim Ermenistan yirmi yedi Eylül sabahından itibaren yeniden saldırılar başlattı. Bizim tahminimize göre bu seferki saldırıları büyük ölçüde Türkiye'yi Azerbaycan üzerinden sıkıştırma amacına yönelik olarak Batı ülkeleri tarafından yönlendirilen provokatif bir ihale savaşıdır. Çünkü bilindiği üzere başta Fransa ve Yunanistan olmak üzere bazı Avrupa ülkeleri son dönemde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yaptığı araştırmalardan ciddi bir şekilde rahatsız oluyor. Türkiye'nin Libya ile yaptığı ittifakı devre dışı bırakmak için Sisi cuntasının ihanetini kullanarak Yunanistan'la Mısır arasında bir anlaşma yapılmasını sağladılar. Azerbaycan'ı hedef alacak bir saldırıya Türkiye'nin ilgisiz kalamayacağını bildikleri için şimdi bir yandan Doğu Akdeniz'deki araştırmalarına karşı baskı yapılmasını isterken bir yandan da doğudaki bir karakolları görevi gören Ermenistan vasıtasıyla sıkıştırmak ve böylece Türkiye'nin elini zayıflatmak istediler. Ermenistan'ın saldırısından sonra Azerbaycan'ın savunma atağı başlatması ve Ermeni askeri birliklerinin önemli kayıplar vermesi üzerine hemen Türkiye'ye yüklenmek için harekete geçmeleri de buna işaret ediyor. Azerbaycan'ın savunma mücadelesi vermesine karşı onu suçlamalarının tutarlı bir gerekçesinin olmayacağını biliyorlar. Ama Türkiye'nin Azerbaycan'a destek vermesinden ve askeri yönden yardımcı olmasından dolayı onu mahkum etmeye, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ancak bizim kanaatimize göre bu oyun tutmayacaktır ve Azerbaycan'ın Ermenistan'ın saldırgan tutumu karşısında etkili bir savunma mücadelesi vermesi, Türkiye'nin de bu saldırganlığa karşı açık tavır göstermesi oyunu büyük ölçüde etkisiz hale getirmiştir. Paşinyan şimdiden tutunmuş, Türkiye'nin yeniden Viyana kapılarına dayanacağını tüm dünyaya havlıyor resmen.
Doğu Akdeniz'deki Sular durulmamışken bu defa Kafkasya'da kritik gelişmeler yaşanmaya başlandı. Ermenistan aşağılık katliamlarla işgal ettiği Karabağ sorunu henüz çözülmemişken yeniden Azerbaycan topraklarına saldırdı. Ama bu defa hiç beklemediği bir neticeyle karşılaştı. Kardeş Azerbaycan devleti hem kendi topraklarını savunmak hem işgal altındaki Karabağ'ı kurtarmak üzere büyük bir harekat başlattı. Şu ana kadar cephede başarıyla ilerleyen Azerbaycan ordusu pek çok yeri işgalden kurtardı. Türkiye olarak tüm imkanlarımızla ve tüm kalbimizle dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanındayız, yanında olacağız. Terör adacıkları oluşturarak ülkemizi tehdit etme hesabı yapanlar artık bu oyunun başarı şansı kalmadığını görmelidir. Ülkemize tehdit oluşturan her yer bizim için hareket alanıdır. Benzer bir oyunu Akdeniz'de de oynamak istediler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti deniz sahasının ardından Libya ile vardığımız anlaşma sayesinde Doğu Akdeniz'in önemli bir bölümünü meşru faaliyet alanımız haline dönüştürdük. Bu arada Karadeniz'de keşfettiğimiz büyük doğal gaz rezervi hem emeklerimizin karşılığını almamıza hem de millet olarak moral bulmamıza vesile oldu. Doğu Akdeniz'deki tartışmalarda ülkemize kuru sıkı tehditlerle, içi boş şantajlarla, komik gövde gösterileriyle geri adım attıramayanlar nihayet diyalog çağrılarımıza kulak vermek zorunda kaldı.